Herkese merhaba. Bu derste bilgisayar biliminde belirli bir problemi çözümlemek için atılacak adımları içeren algoritma ve akış diyagramlarının mesleki ve teknik resim kurallarına göre hazırlanmasına yönelik uygulamalar yapılacaktır. Önce algoritmanın tanımını yapalım. Algoritma, bir işlemin gerçekleştirilebilmesi için izlenilecek yolun sıralı adımlar şeklinde söz veya yazı ile açıklanmasına denir. İki sayının toplamını bulmak için izlenecek adımlar buna örnek verilebilir. Akış diyagramı ise bir işlemin gerçekleştirilebilmesi için izlenecek yolun sembollerle ifade edilmiş şeklidir. İngilizce flowchart'ta denir. Akış diyagramı başka bir deyişle algoritmanın sembollerle hazırlanmış halidir. Ekranda görülen örnekte iki sayının toplamı bulunmak istenmektedir. Sol tarafta bu örneğin algoritması görülmektedir. Sağ tarafta ise örneğin akış diyagramı görülmektedir. Örnekten de anlaşılabileceği gibi algoritmada bir problemin çözümü sözsel olarak ifade edilmiştir. Aynı problemin çözümü akış şemalarında sembollerle ifade edilmiştir. Bizim bu dersteki amacımız algoritma ve akış diyagramlarının doğru ve teknik resim kurallarına uygun olarak hazırlanmasını sağlamak. Şimdi akış diyagramlarında kullanılan sembolleri tanıyalım. Ekranda gördüğünüz ilk sembol başla bitir sembolüdür. Bu sembol akış diyagramının başlangıç ve bitiş noktasını gösterir. Bu sembolün çiziminde akış diyagramı şablonu, daire şablon ve cetvel kullanılabilir. İkinci sembolümüz giriş sembolüdür. Bu sembol veri giriş işlemi yapılacağı zaman kullanılır. Çiziminde akış diyagramı şablonu veya cetvel kullanılabilir. Üçüncü sembolümüz çıkış sembolüdür. Bu sembol sonuç ve çıkış işlemlerini göstermek için kullanılır. Çiziminde akış diyagramı şablonu, daire şablon ve cetvel kullanılabilir. Dördüncü sembolümüz işlem sembolüdür. Bu sembol matematiksel işlemlerde değişkenlere değer atanması gereken durumlarda kullanılır. Çiziminde akış diyagramı şablonu, daire şablon ve cetvel kullanılabilir.
Beşinci sembolümüz karar sembolüdür. Bu sembol aritmetiksel veya mantıksal bir karşılaştırma yapılacağı zaman kullanılır. Çiziminde akış diyagramı şablonu veya cetvel kullanılabilir. Altıncı sembolümüz bağlantı sembolüdür. Bu sembol akış diyagramında farklı noktalara bağlantı oluşturmak istendiğinde kullanılır. Çiziminde akış diyagramı şablonu veya daire şablon kullanılabilir. Yedinci sembolümüz sayfa sonu sembolü. Bu sembol sayfa bitiminde başka bir sayfaya yönlendirme yapılmak istendiğinde kullanılır. Çiziminde akış diyagramı şablonu veya cetvel kullanılabilir. Sekizinci sembolümüz döngü sembolü. Bu sembol tekrarlanan işlemlerde döngü kurmak amacıyla kullanılır. Çiziminde akış diyagramı şablonu veya cetvel kullanılabilir. Son sembolümüz yön okları. Bu sembol akış diyagramında işlem yönünü belirlemek için kullanılır. Çiziminde akış diyagramı şablonu veya cetvel kullanılabilir. Akış diyagramı sembollerini tanıdık. Şimdi bu sembolleri mesleki ve teknik resim kurallarına uygun olarak çizmede kullanacağımız araçları tanıyalım. Bu çizim araçlarından belli başlıları şunlardır. bir. Basmalı kurşun kalem. iki. Akış diyagramı şablonu. üç. Daire veya yay şablonlar. dört. T cetvel ve kulplu cetvel. beş. Gönye çeşitleri. Kullandığımız bu araçları daha yakından tanıyalım. Düz uçlu basmalı kurşun kalem cetvelle yapılan çizimlerde kolaylık sağlamaktadır. Üzerinde hazır akış diyagramı sembollerini bulunduran şablonlar, akış diyagramı çizimlerinde pratiklik sağlamaktadır. Daire ve yay şablonlar özellikle yuvarlak köşeler barındıran akış diyagramı sembollerinin çiziminde kullanılır. Teknik resmin temel malzemelerinden olan cetveller, düz ve paralel çizgilerin çiziminde pratiklik sağladığı için akış diyagramı sembollerinin çiziminde sıklıkla kullanılmaktadır. Gönyeler, açılı çizgiler barındıran akış diyagramı sembollerinin çizimlerinde kullanılmaktadır. Bu derste işlediğimiz konuları tekrarlayarak dersi tamamlayalım. Bu derste ilk olarak dersin amacını öğrendik. Anlatılan konulara neden ihtiyaç duyduğumuzu anlattık. Ardından algoritma ve akış diyagramı tanımlarını yaptık ve bunlara ait birer örnek gördük. Dersimize akış diyagramı sembollerini tanıyarak devam ettik. Dersimizi bu sembollerin çiziminde kullanılan çizim araçlarını tanıyarak tamamladık. Dersimiz burada sonlandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.